Dronex ailemizin yeni üyesi. Biz bununla çok güzel videolar çekmeyi planlıyorduk. Ama ne oldu? Çekemedik. Niye? Herkese bir verdik bunu oynaması için. Biri oraya, biri buraya vurdu derken kanatlarımızda hafiften hasarlar oluştu. O yüzden artık havada uçarken böyle diye yalpalıyor. Tabi internette araştırdım bunların pervaneleri var mı diye, STL dosyası olarak bulamadım. Biz bu videoyu niye çekiyoruz? Bulamadığımız için. Eğer bulmuş olsaydık çekmeyecektik. Şimdi bu videoyu çekiyoruz ki hani belki bizim gibi birinin daha ihtiyacı olur. Böyle pervaneye kendisi 3D yazıcısı varsa basabilir. Ne yapacağız? Biz bu pervaneleri çizeceğiz. Güzelce ne? Çizeceğiz onları, basacağız. Bakalım Drone X'e taktığımızda farklı bizim çizmiş olduğumuz bir pervaneyi çalıştırabilecek mi aynı orijinali gibi? Zaten çalıştırmazsa başkasının da yapmasına gerek kalmaz. Çalıştırmazsa demek ki millet boşuna yapmamış ya da yapmış olmamış. Biz de bulamadığımıza göre demek ki olmaydı deruk. Ama bunu bir denememiz lazım. Bunu video haline getirip siz de izleyin. Eğer ki olursa şayet olursa Instagram hesabımdan bana ulaşırsınız. Ben size hani ihtiyacı olan olursa Instagram hesabımdan ulaşırsınız. Ben size gerekli dosyaları gönderirim. Siz de 3D yazıcınızla ya da 3D yazıcısı olup da baskı veriyorsa baskı veren kişilerden baskıyı alıp kullanabilirsiniz. Tabii öncelikle biz bunu bir denememiz lazım. Denemeden olmaz. Ne olup ne bittiğini bir görelim de. Alanımız çok dar olduğundan dolayı şöyle baştan öncelikle pervanelerimizi bir hizalayalım. Bakalım pervanelerimizin hepsi aynı mıydı değil miydi? Ama bakın pervanelerde şöyle bir durum var. Biri bu tarafa bakıyor, biri bu tarafa bakıyor. Biri bu tarafa bakıyor, biri bu tarafa bakıyor. Yani ha bu pervane bu tarafa bakarken ha bu pervane bu tarafa bakıyor. Demek ki bu pervanelerin yönünde de şöyle benim görmenize gerek yok. Ben zaten burayayım. Bu pervanelerin yönünde de demek ki bir değişiklik var hava akımıyla alakalı. Tabii bunu çizen mühendis çizmiş, bir şekilde yapmış, güzelce ne koymuş ortaya. Biz ona bir şey diyemezdik. Demek ki bu böyle olması gerekiyor. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? İki tane çizim yaparak iki çeşit pervane edeceğiz. Yani biri ha bu tarafa bakan pervane olacak, biri de ha bu tarafa bakan pervane olacak. Yani ters düz olacak. Şimdi diyeceksiniz ki Ne diyeceksiniz? Bir şey demenize gerek yok. Demezsiniz. Buradan öncelikle sağlam olan bir pervaneyi alalım. Ha. Nereyi çizeceğiz? Ha, bakalım. Bir bu tarafı çizeceğiz, bir bu tarafı çizeceğiz. Zaten buraya pervanelerin üstüne görüyorsunuz işaret koymuşlar. Bakın onda var. Bunda da var. Bunda yok. Bunda da yok. O zaman sağlam olan pervanelerden ha bu tarafı sokalım. Soktuğumuz vidayı aynı şekilde kaybolmaması için yerine koyalım. Pervanenin vidasını yerine koyduk. Bir de ha bu tarafın vidasını sokuyoruz. Ondan sonra ha bunu da yerine koyuyoruz. Evet, ha buraya fark ettiyseniz iki tane çeşit pervanemiz var. Biri he bir tarafa bakar, biri bir tarafa bakar. Ha buraya zaten işaret var. İşareti olan, işareti olana, işareti olmayanı, işareti olmayanın yerine takacak. Tabi asıl mesele bundan sonraki mesele. Biz bunu çizmemiz gerekiyor. Aynısı gibi böyle birebir çizmemiz gerekiyor. Yoksa çizmezsek bunu o yani aslında birebir çizmemize de gerek yok. Pervane şeklinde çizsek onu zaten bunların hepsini değiştireceğiz. Bunların hepsini değiştirdiğimiz zaman da birebir çizmiş oluruk. Hem de bir denemiş oluruk. Bakarık da farklı bir şekilde çizildiği zaman da ne diye. Ama hani farklı çizmeyeceğiz onu. Zaten birebir çizeceğim onu da. Hani tam belki çizemem onu. O kadar profesyonel değilim. Ha bu çizim olayını bir ben halledeyim. Gelirim. Basma o beraber gideriz bakarız. Yani basılırken görürsünüz onu zaten. Çok fazla süreceğini sanmayırım. 57,5 milim. O zaman ne yapacağız? Şöyle bunu böyle. Bele bende, bele bende, vay bele bende, bene bende. 57,5, 57.5. Yeşil ördek gibi daldım çöllere. 2.3. Bele bende, bele bende. Hani kuşlar ağaçlar, bin bir renkli çiçekler nasıl da başlamıştı meydanlarım. Pervanemizi çizmiş durumdayız. Birazdan yazıcıya teslim edeceğiz. Bakalım bize aynısı gibi çıkartıp verebilecek mi bunu? Eğer ki ha bunu aynısı gibi çıkarır da verirse bize, biz de bunu takarsak ha öyle uçarsa var ya, helal olsun. Aferin diyeceğim yazıcıya.
Bılı bendi, bılı bendi, yar bılı bendi, ben ahu helem. Evet, parçayı fırına ver, fırın değil, yazıcıya verdik. İnşallah yaklaşık 17 dakika sonra çıkacak. 17 dakikada ha buraya bir oturup bakalım, Instagram hesabımıza girelim ne var ne yok diye. Şimdi biz bir tane pervanemizi yaptık. Şöyle göstereyim size bir tanesini. Şöyle yan yana koyayım ikisini. Netlesene oğlum. Netlesene lan vicdansız. Elimi netle he. Lan bir şey yap da. Heh. Şimdi böyle pervanemizi aynı bu şekilde yaptık. Bir tanesini deneyelim. Hani olacak mı olmayacak mı diye. Boşuna uğraşıp da zaman kaybetmeyelim. Eğer bir tanesi olur tutarsa hemen hemen şöyle göstereyim. Hemen hemen bütün ölçüleri aynı. Tabi ufak tefek illaki pürüzlükler vardır. O kadar olacak. Vida yerini görüyorum. Vida yeri bile tam tuttu yani daha. Daha ne olsun? Vida yeri de tam tuttu, daha ne olsun? O kadar ettik onu da. Oraya bak, maşallah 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 deyin ha bu arada, maşallah da deyin. Şimdi biz bunun hangisini yaptık? Şöyle yapalım o zaman.
Ne oldu? Hani dedik ya pervanenin bir tanesini taktığın zaman da biri birinden farklı olursa yalpa yapar diye. Siz de şimdi gördünüz nasıl yalpa yaptı. İkinci pervaneyi takalım. Onu da basalım. Takalım bakalım yalpa yapacak mı? Muhtemelen yalpa yapmayacak ama bütün pervanelerin hepsini değişmemiz gerekecek. Değişmediğimiz takdirde hepsinin birbirine uyumlu olmadığından dolayı sıkıntı olabileceğini düşünüyorum ama şimdi ikinci pervaneyi yapalım, gelelim. Evet, şimdi ikinci pervanemizi de bastık. Bunu farklı bastım. Öbürünü dik basmıştım. Böyle basmıştım. Bunu böyle bastım. O yüzden bu altına destek verdi. Şimdi desteği temizleyeceğim. Ondan sonra bunu da takacağız. Bakalım eğer bunu taktığımızda taktığımız taraf yalpa yapmaysa demek ki bu iş olmuş demektir. Sonra hepi 4 taneyi de basıp takacak. Bakalım uçacak mı uçmayacak mı? Belki de takamayacak, olmayacak bu. Önce bir abını takalım, deneyelim. Görelim ne olacağını. Sanki oldu gibi. Bilmiyorum. Uçursak mı uçurmasak mı acaba sıkıntı olur mu olmaz mı diye. Uçuralım mı, ne diyorsunuz? Bir uçuralım bakalım böyle uçacak mı, he mi? Ama bir kaza çıkabilir, haberiniz olsun. Bir uçuralım bakalım.
Şöyle söyleyeyim, normalde ha böyle ışık daha iyi herhalde. Normalde açtığımız zaman da titreşim yapıyordu bu şekilde. Az önce hani gösterdim onu, biliyorum. Göstermiştim onu da. Şu anda yapmadı muhtemelen sanıyorum ama kıvrımların biraz yamukluğundan bir problem olursa bilmiyorum ama şu anda bir uçuralım onu, bakalım ne olacak. İşin gerçeği korkmuyorum da değil. Çünkü bu bir kalktı mı bunu bir daha durduramıyorsun. Öyle canavar gibi bir şey. Maalesef olmadı. Çok yalpa yaptı ve düştü, kırıldı. Normalde bak öbür pervaneler o kadar düştüğü halde çok fazla kırılmadı. Demek ki çok sağlam oluyor. Bizim yaptığımız pervane bir işe yaramıyor yani, affedersin de şey yani öyle demiyorum yani ama bir işe yaramıyor. Şimdi denemelerimiz devam etse mi etmese mi bilmiyorum. Acaba ne yapsak diye düşünüyorum. Aslında yeni pervanelerimiz var ama onları takıp da ziyan etmek istemiyorum. Biz yine bir pervane yapalım. Güzel de olmuştu ya. Ne güzel yalpa yapmadan duruyordu ama kaza yaptık maalesef. Şimdi böyle bir çalıştıralım bakalım ne oldu ne bitti diye. Ya ben anladım ki bu adamlar bunun en iyisini yapmışlar. Ya kaza bile yaptığında pervanelerin uçlarında kırık olduğu halde kalkıyor ve güzel bir şekilde havada duruyor. Ya bu drone pervanelerini tanıyor, bizim pervaneler yabancı olduğunun farkında, ya da bu adamlar bu işin en kalitelisini yapmışlar. O yüzden hiç uğraşmaya gerek yok. Zaten herhalde adamlar uğraşmış, yapamamış, olmamış. O yüzden ben internette bulamamıştım bunu. Madem öyle bu videoyu kapatalım. Hakkınızı helal edin. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk, hayırlı ve güzel ömür nasip eylesin İnşallah sevdikleriniz ile birlikte. Görüşmek üzere. Abone olun.
Takip edin. Takip yok. Abone olduktan sonra takip olay Instagram'daydı. Instagram'dan da Abdülhamit Balcı olarak bizi takip edebilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular olmaz biliyorum ama hani olursa oradan sorabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Olmamış bir video. Ya Allah. Her şeyi başarak. Ben zaten bu dünyaya bir şeyi başarmış değilim ki bunu başarayım ya. Kapat. Kapat kapat. Ya zaten adamlar içine 3-4 tane fazla fazla koymuşlar. Ne uğraşıyorsun ki sanki ha? Bir şey de desin de millete faydalı olsun. Bu adamların hakkını mı yiyeceğiz? Vermişler her şeyin hakkını zaten. Babamın uşağı da değil ama yapmışlar.
Bılı bende, bılı bende, yar bılı bende, ben ahı hele.